Layıkı veçiyle okuyabilirim. Teşekkür ederim. Nizar Kabbani'nin bir şiiri. Peren bunu seçmiş. Ağladım tükeninceye kadar gözyaşlarım. Namaz kıldım sönünceye dek kandiller. Usanıncaya kadar rükû ettim. Muhammed sordum sende kaybolan. Ey Kudüs, ey nebilerin çıktığı şehir. Ey Kudüs, ey dinin feneri, ey parmakları yanan güzel çocuk. Hüzün var gözlerinde. Ey iffet şehri, ey Resulün uğradığı bahçe, kaldırımlarında hüzün var, minarelerinde hüzün var. Ey Kudüs, ey karalara bürünen şehir, kim çalacak çanlarını kıyamet kilisesinin pazar sabahları? Kim taşıyacak çocuklara oyuncakları yılbaşı gecesinde? Ey Kudüs, ey hüzünler şehri, ey gözlerinden kocaman yaşlar akan, kim durduracak düşmanları? Üzerine çullanan. Ey dinlerin incisi, kim silecek kanları duvarlarından? İncil'i kim kurtaracak? Kim kurtaracak Kur'an'ı? Kim kurtaracak Mesih'i kendisini öldürenlerden? İnsanlığı kim kurtaracak? Ey Kudüs, ey şehrim, ey Kudüs, ey sevgilim. Yarın, yarın çiçek açacak limon. Sevinecek yeşil sümbüller ve zeytin. Gözler gülecek, geri dönecek göçmen güvercinler tertemiz yuvasına. Ve geri dönecek çocuklar oynamaya, buluşacak babalarla oğullar. Ey memleketim, ey barış ve bereket şehri. Teşekkür ederim.